Öncelikle tebrik ediyorum. Çok güzel bir proje, çok güzel bir proje, çok güzel bir ödüle layık görüldü. Kariyer ve Teknoloji Ödülleri. Umarım nice ödüller alırsınız. Duygularınızı almak istiyorum diyorum. Hemen tercümeye dönüyorum.
Ben Farsça konuşuyorum. Arkadaşım Türkçe. ما سومین دفتر رسمیمون رو توی کشور ترکیه داریم و به عنوان یک برند رسمی توی cryptocurrency کارمون رو با این همایش آغاز کردیم اینجا و امیدواریم که موفقیت های بسیاری رو به دست بیاریم و از اینجا استانبول، ترکیه و بقیه کشورها رو داشته باشیم.
Biz bir resmi kripto bir parası olarak, yani şeyde kripto currency üzerinde çalışan bir resmi bir markayız. Üçüncü ofisimizi Türkiye'de kurduk ve bu etkinlik ve bu organizasyon bizim için bir ilk açılış gibi oldu. O yüzden burada yeni bir projeler düşünüyoruz. Blockchain üzerine, kripto üzerine bir projeler düşünüyoruz. Onları geliştiriyoruz. Umarım da inşallah, yani vizyonumuz Türkiye'den büyümek, yani dünyaya büyük bir projeler sunmak.
Peki bize tabii tebrik ediyoruz. Umarım RatelMedya ve Luna Medya ve bu güzel ödül firmaya büyük bir uğur getirsin. Nice ödüller de burada buluşmuş olalım.
حتما حتما همین صورته. من به شانس اعتقادی ندارم و شانس با <clears throat> عذرخواهی می‌کنم، شانس با تلاشه که به دست میاد و به شانس می‌رسیم.
Tabii ki öyle olacak. Yani bizim için de öyle olur. Biz de uğurlu biliyoruz. Ama biz zaten çok şansa inanç yok. Ama şans yani emek vermekle, yani gayret göstermekle şey oluyor. Gayret göstermekle ele geçiriliyor.
Peki tebrik ediyorum ama bırakmıyorum. Fotoğraf çekimi olacak.